Bitmemiş bir işiniz var ama bazılarınız farkında değilsiniz. Yeni bir bakış açısıyla bıraktığınız yere geri dönmeniz gerekiyor. Spor salonuna, çizim tahtasına, işe, ilişkiye, alevler içinde yanan binaya geri gitmeniz gerekiyor. Bitmemiş bir işiniz var. Tek yapmanız gereken yeni bir oyun planıyla ve yeni bir bakış açısıyla meydana çıkmak. Bitmemiş bir işiniz var. Bitmemiş bir işiniz var. Yapmanız gereken işler var. Bakış açısı her şeydir. Ne dediğimi anlamanızı istiyorum. Her şeyi nasıl gördüğünüz çok önemlidir. Geçmişi değiştiremezsiniz ama geçmişe olan bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Bunu farklı bir şekilde görmeniz gerekiyor. Boşanmadan yakınıp durmayı kesin. Kaybettiğiniz işinizden yakınıp durmayı kesin. Yer değiştirmeden yakınıp durmayı bırakın. Bakış açınız avantajınızdır. Benden ayrıldığın için teşekkürler. Ne yaptım biliyor musun? Hayatıma başka birinin girmesi için bana başka bir fırsat tanıdın. Beni kovduğunuz için teşekkürler. Girişimciliği keşfetmem için bana bir fırsat tanıdınız. Acı çekmiyorum. Daha iyiyim. Oyunu değiştiren şey bakış açısıdır. Herkes zam, bolluk, yaşam biçimlerinde değişiklik ve yeni alan kodları ister ama haftada sadece bir kez kitap okursunuz. Ayda yalnızca bir veya iki kere spor yaparsınız. Yani aradığınız şeye sahip olmamanızın nedeni, kafanızın içindekinin ellerinizde olmamasının nedenidir. Bu gerçekliğiniz değildir. Çünkü bakış açınız potansiyelinize ters düşer. Buna sahip değilsiniz çünkü içindeki değeri görmüyorsunuz. Fark yaratan, oyunu değiştiren, rahatsızlık veren, odaya girip oradaki atmosfere hükmeden kişi olarak anıldığınıza inanıyorsanız, öyleyse yaptığınız, gördüğünüz her şey sizin bakış açınızda, algınızda yükselir ve düşer. Bana spor yapmaktan nefret eden bir kişi gösterin. Ben de size doktor spor yapmazsan ölürsün dediğinde neredeyse hayatından olacak olan bir adamı göstereyim. Biri bunu külfetli olarak görür. Diğeri bir sorun olarak görür. Bir başkası ise bunu bir ayrıcalık olarak. O kişi bunu ikinci şansı olarak spor yapmam gerekiyor diyerek bunu yeni bir başlangıç kabul eder. Spor yapabiliyorum. Biraz daha uzun yaşama fırsatım var. Bir kişi spor salonunu hapishane olarak görür. Başkası ise pasaport olarak. Bir kişi hayatını kaybetmenin eşiğindedir. Diğeri ise hayatını kaybetmenin 100 mil yakınına bile gelmemiştir. Ayda sadece 2 defa spor yapar ve bir başkası ise haftada 4 veya 5 defa. Ayda 1 veya 2 defa yapmanızın sebebi değeri görmüyor olmanızdır. Bakış açınız ya avantajınızdır ya da katilinizdir. Bakış açınız ya devam etmenizi sağlar ya da sizi öldürür.
Fırtına görürüz, yağmur görürüz ve depresyon aklımıza gelir. Çimenler yağmur olmadan büyüyemez. Güller yağmur olmadan çiçeklenmez diye düşünmek yerine hiçbir şey yapamıyorum diye düşünüyoruz. Söylemeyi artık bırakmamız gereken bir cümle var. O da bir şeyler yapmalıyım. Bu bakış açısı, bu algı, bu ideoloji, bu felsefe, bu zihniyet sıfırı tüketmenize yol açar. Yapmanız gerekeni almazsanız sahip olduğunuz şeyi alırsınız. Haftada şu kadar spor yapmam lazım. Affetmem lazım. Gelişmem lazım. Olmam lazım. Elimde tutmam lazım. Büyümem lazım. Yaşamam lazım. Değişmem lazım. Bir sonraki seviyeye geçmem lazım. Giydiğiniz ayakkabıların ne kadar kötü olduğu umurumda değil. Giydiğiniz bir çift ayakkabıyla bir kilometre yürümek için ölüp bitecek olan birileri var bu dünyada. Bu şikayet ettiğiniz, nefret ettiğiniz, dayanamadığınız, bırakmak istediğiniz, vazgeçmek istediğiniz şey anlamına geliyor. Sizin konumunuzda olmak için her şeyini verecek olan birileri var. Kendinize şunu sormanızı istiyorum. Bu problemler bir mesele mi yoksa bir fırsat mı? Bazılarınız tüm hayatınız boyunca bir fırsat olmasını beklediniz. Peki ya işinizi kaybetmek bir fırsatsa? Ya boşanmak bir fırsatsa? Ya iflas etmek bir fırsatsa? Daha büyük resmi görmenizi istiyorum. Biraz minnet duymanızı istiyorum. Nasıl gülmeniz gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Spor yapmanız gerekiyor. Biliyorum spor salonundan, ağırlık kaldırmaktan, kardiyodan, su içmekten, kendinize bakmaktan nefret ediyorsunuz. Kendinizi buna adamanın dünyanın en zor şeyi olduğunu düşünüyorsunuz. Ancak bugün mezarda yaşamak için başka şansları olsaydı, şevkle, büyük özgüvenle, cesaretle ve istikrarla yaşamak isteyen kişiler yatıyor. Biraz daha uzun yaşamak için nefret ettiğiniz şeyi yapın. Olumlu olanı bulun. Büyük resmi görün. Minnetinizi koruyun. Zorluk, musibet, şanssızlık, dert sizin katiliniz değil. Bu dert sizin için bir fırsat. Zıtlık karşısında şikayet mi edeceksiniz yoksa bu fırsatı değerlendirecek misiniz? Neyi elde etmek istiyorsunuz? Neyi başarmaya, neyi vermeye, nasıl değişmeye, ne olmaya çalışıyorsunuz umurumda bile değil. Her şey bakış açınızda yükselir veya alçalır. Kıskançlık ve hasetten, dedikoduculuktan, sizden vazgeçen, orada olmayan kişiden, size yalan söyleyen, sizi manipüle etmeye ve kontrol etmeye kalkışan kişiden yakınmayı bırakın. Yorgun değilim, akıllandım. Toksik değilim, galibim. Bu şeyi farklı bir şekilde görüyorum. İçine girdiğiniz mevsim sizi yıkmaya gelmedi. Aksine sizi inşa etmeye geldi. Bakış açınızı değiştirin.
Tünelin sonundaki ışığı gör demelerinin bir sebebi var. O ışığı görmüyorsanız aklınızı kaybedersiniz. Kendinizi kaybedersiniz. Bunun ötesini göremezseniz kendinizden geçersiniz. Birçoğumuz için zorluk, şimdiki acımızın ötesini ve geleceğin bereketini görmemiz gerekliliğidir. Doğru bir bakış açısı imkansızlığı mümkün kılar. Geçmişi değiştiremezsiniz. Ancak bakış açınızı her daim değiştirebilirsiniz. Hiçbir sorun bunu yaratan zihnin aynı seviyesinde çözülemez. Sorunlarınızın zorluğu bakış açınızla ilgilidir. Bakış açınızı değiştirin. Çoğu sorununuz önemsiz hale gelecek. Bazıları artık sorun olarak değil, fırsat olarak var olacak. Doğru bakış açısı ihtiyacınız olan bir enstrümandır, bir gereçtir, bir disiplindir, bir avantajdır. Bazı şeylere bakış açınızı değiştirirseniz gördüğünüz şeyler de değişecektir. Bilgi, konuşma, motivasyonel bir an, siz onu bakış açınıza sokmadığınız sürece sizi ayakta tutamayacak. Gününüzün geri kalanını nasıl göreceksiniz? Çünkü günün geri kalanını nasıl gördüğünüz, çoğu zaman hayatınızın geri kalanını nasıl gördüğünüzü belirler. Bakış açınızı değiştirin. Bakış açınızı değiştirebilirseniz, geleceği değiştirebilirsiniz. Beni dinleyenlere söylüyorum. Bitmemiş bir işiniz var ve o hayale, o fikre geri dönmeniz gerekiyor. Kaderle bir randevunuz var. Bitmemiş bir işiniz var. Yeni bir bakış açısıyla çizim tahtasına geri dönme vakti. Bakış açınız dilinizi şekillendirir. Diliniz de dünyayı şekillendirir. O nedenle doğru bir şekilde düşünmeye başlamazsanız doğru konuşmazsınız. Doğru konuşmazsanız kafanızda gördüğünüz dünyayı deneyimleyemezsiniz. Tanrı'nın kim olmanızı istediğini biliyorum. Ancak size şunu söyleyebilirim ki bunu gördüğünüz gibi görmeye devam ederseniz asla o olamazsınız. Herkes bir sonraki seviyeye geçmek ister. Herkes zenginlik ve nüfuz sahibi olmak ister. Ama beni dinleyin. Bir sonraki sezonunuza aynı bakış açısıyla geçerek bunların hiçbirini deneyimleyemezsiniz. Doğru bakış açısı imkansızı mümkün kılar.